Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Evet, haftanın son iş gününde yine birlikteyiz. Yine konuşulacak çok konu var. Karşımızda da ekonomist Bayram Başaran. Hemen başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, her taraftan dövize müdahale devam ediyor. Merkez Bankası'ndan dövize karşı yeni bir hamle geldi. Türk lirası mevduatların katılım fonlarının payı %60'ın altında kalan bankaların yabancı para zorunluluk oranı yükümlülüklerine tüm vadelerde 5 puan ilave edileceği açıklandı. Bunu aldık, bir kenara koyduk. Ama sadece bununla da sınırlı değil. Her taraftan dövize müdahale dedim. Kapalı çarşıya da müdahale devam ediyor. Ne diyeceksiniz? Nereye kadar bu müdahaleler devam edecek? Kapalı çarşı buna bir tepki vermeyecek mi? Ne dersiniz?
Çarşıya dönmeden evvel neden bunları yaptıklarına bir bakalım. Nedenden sonuca gidersek daha doğru yapmış oluruz.
Tamam.
Şimdi Merkez Bankası'nın geçen hafta itibariyle, bu hafta Perşembe değil, bir önceki Perşembe itibariyle rezervlerine baktığımız zaman yaklaşık 3.1 milyar dolarlık bir azalma görülüyor. Şimdi bu çok önemli bir rakam. Dün açıklandı Merkez Bankası'nın bir önceki hafta bilançosu. Bu 3.1 milyar dolarlık azalma Merkez Bankası'nı iyice köşeye sıkıştırıyor. İşte net rezervler, swaplar eksi 43 milyara geçti. 43 milyarın üzerine çıktı. Orada da 2 milyar dolar civarında bir artış söz konusu. Kullanılabilir rezervde de 400 milyon dolarlık bir azalma söz konusu. Her yerden azalıyor. Şimdi buradaki azalmanın ilginç tarafı şu. Bankalardaki döviz mevduatı da bozuluyor. Merkez Bankası'ndan da döviz çıkıyor. Bu çok enteresan. İkinci topladığınız zaman yaklaşık 4 milyar doların üzerinde bir azalma var. Peki bu para nereye gidiyor? Sorusu sorulmalı. Yani insanlar bankalardan çekse de mevduatını azaltıp TL'ye döndüğü zaman bankadaki rezervin artması lazım.
Evet.
O da artmıyor. Orada da bir terslik var. Dolayısıyla ciddi sıkıntılar yaşanıyor şu an döviz piyasalarında. Merkez Bankası kullanılabilir rezervi giderek azaldığı için bankalara yüklenmeye başlıyor ve gece operasyonları, gece tebliğleri yayınlamaya başladı uzun bir süredir. Ve bu gece de bir tebliğ geldi. Burada da bankaların müşterilerine daha fazla döviz sattırmalarını istiyor. Ellerindeki rezervlerin daha fazlasını devretmesini istiyor. Burada TÜFEX dediğimiz TÜFE'ye endeksli tahvillerin burada teminat kullanımını giderek azaltıyor. Onlar talebi azaltmaya çalışıyor ve sabit faizli tahvillere doğru bankaları yönlendiriyor. Onların da faizleri çok düşük. Bankalar da orada şey yapıyor. Artık bankalar normal bankacılığı bıraktı. Bir sonraki sabah, bir sonraki gün Merkez Bankası'nın tebliğine göre nasıl hareket edeceğini çözmeye çalışıyor. Artık bankacılık yapan bunları çözmeye çalışıyor. Yani bulmaca gibi her gün yeni bir tebliğe karşılaşıyor ve bu da döviz piyasalarında çok ciddi. Dövize yönelik talebi artıyor. İnsanlarda biraz daha paniğe sevk ediyor açıkçası isterseniz. Bu çok ciddi sıkıntı. Bankalar arası piyasaya sürekli müdahale ediyor ama bunun karşısında serbest piyasada müdahale etmeye çalışıyor. Ama orada çok tutmuyor rakamlar.
Sabah saatlerinde 19.59'a kadar çektiler piyasaya müdahale ederek doları. Ama bir saat evvel tekrar dolar 19.64-74'e çıktı. Sabah saatlerinde saat 10.30 itibariyle 10.20 itibariyle döviz büfelerinin dolar alışı 19.30 seviyesinde, satışları da 19.70'e çıktı. Ben de şaşırdım ne oldu diye. Dün 19.20 ile bıraktık, niye 19.30'a çıktı diye. 19.50'den alıyorlardı, 19.70'e çıkardılar. Yani çok ciddi sıkıntı var. Eğer doğru olup olmadığı bilmiyoruz ama çarşıdan gelen bilgi, kapalı çarşıdan gelen bilgi. Çünkü çok büyük döviz dönüyor orada. Efektif döviz çok yüksek dönüyor. Oradan Ankara'ya bir mektup yazıldı şeklinde döviz büfelerinin. Bizim piyasamıza müdahale etmeyin. Sizin yüzünden çalışamıyoruz şeklinde mektup yazdı. Yani bankaların sözlü dillendirdiği sıkıntıları çarşıda mektupla dillendirmiş görünüyor. Tabii bunu elimize mektup olmadığı için kesin yaptılar diyemiyoruz. Ama bu çarşıda yayılmış durumda bu sözler.
Yani böyle bir iddia var. Evet.
Böyle bir iddia var çarşıda. Şu an döviz piyasalarının durulması, altın piyasasının durulması pek mümkün değil. Neden değil? Bir içsel nedenler var, bir de dışsal nedenler var. Artık Amerikan Federal Merkez Bankası'nın parasal daralmadan çok enflasyonu aşağı çekmek için hem faiz yönlü hem de piyasadan para çekme yönündeki hareketinin sona ereceği şeklindeki kanılar, beklentiler güçlenmeye başladı. Bu güçlendikçe dünya piyasalarında altın, gümüş ve benzeri değerli metallere talep hızla artıyor. Çok ciddi şekilde artıyor. Ve bunu da önleyemiyorlar şu an. Amerikan Federal Merkez Bankası burada iyice sıkışmış durumda. Yani bundan sonra hatta daralmayı bırak, genişlemeye doğru gideceği şeklinde. Faiz artırımını durduracağı, piyasaya daha fazla para vereceği şeklinde beklentiler güçlendi. Bu da Amerikan dolarının dünya piyasalarındaki gücünü zayıflatıyor. Euro'ya karşı ve diğer para birimlerine karşı gücünü zayıflatıyor. Bu enteresan bir gelişme. Bu gelişme işte insanları bu kargaşada değerli metallere, altın, gümüş gibi metallere doğru itiyor. Türkiye'ye döndüğümüz zaman Amerika bunu yaptığı için gelişmekte olan ülkelerin piyasalarında ciddi sıkıntılar yaşanmaya başlandı. O ülkeler paraya ulaşmakta, dolara ulaşmakta çok ciddi sıkıntılar çekiyorlar. Ve en son bizimkilerin borçlanması 9.3 oldu. Ziraat Bankası borçlanma yapmış ama bunun faizini henüz açıklamadılar. Faizin ne olduğu şeklinde. Faizin yukarıda olması muhtemel, 9.3'ün üzerinde olması veya en kötü 9.3 olması muhtemel gibi görünüyor. %9.3 dolara verilen çok yüksek bir faiz. İnanılmaz yüksek bir faiz. İşte bu içeride doları güçlendiriyor. Çünkü senin itibarın giderek dünya piyasasında zayıflıyor. Zayıfladıkça senin verdiğin düşen dolara karşı verdiğin faiz yükseliyor. Bu bizim açımızdan Türkiye açısından çok ciddi sıkıntı. Maalesef Ankara halen doğru yolu görmemekte ısrar ediyor. Yani enflasyon ve kura olan talebin nedenlerine bakmadan günlük müdahalelerle çözmeye çalışıyor. Günlük müdahalelerle bu tür olayların çözülmesi mümkün değil. Çok ciddi sıkıntılara neden olacak önümüzdeki dönemde. Çünkü bu bankaları da sıkıştırıyor. Bakın bankalar yükümlülüklerine karşı kendilerini hedge edebilmek için döviz bulundurmak zorunda.
Hı hı.
Çünkü dışarıdan kredi alıyorsun, ithalat, ihracatı finanse ediyorsun. Bunun karşısında bir döviz pozisyonun olması lazım. Hedge etmen lazım. Yani olabilecek riskleri azaltmak için, biz buna hedging diyoruz, azaltman lazım. Peki bankada bunu nasıl azaltacak? Buradaki risklerini ya satacak ya karşına döviz bulunduracak. Peki ne yapması lazım bankaların? Döviz bulundurması lazım. Sen diyorsun ki bana bütün dövizleri bana ver. Merkez bankalar sana dövizlerini verdikleri zaman döviz yükümlülüklerini nasıl karşılayacaklar? Bu çok ciddi sıkıntı. Evet diyorsun ki bunu yapmazsan seni cezalandırırım. Ne yapıyorsun? Düşük tahvil hazine bonolarından daha fazla bulunduracaksın diyorsun. Peki nasıl yapacak adam bunu? Buna liralaşma stratejisi diyorlar. Liralaşma stratejisi böyle olmuyor. Çünkü uluslararası piyasalarda senin paran convertible değil. Resmi olarak sen konvertibilite ilan etmiş olsan da senin paralarının uluslararası ticarette finans sisteminde geçerliliği yok, kullanılabilirliği yok. Riski çok yüksek, faizleri çok yüksek. Gecelik faizi %70-72'lerde. Sen her ne kadar faizi 8,5 diyorsan da içeride, uluslararası piyasada 70-72'lerde. Peki insanlar senin paranı niye tutsun? Ve şimdi işte bu insanları buraya doğru zorluyorsun. Zorladıkça sistem kilitlenmeye başlıyor. Bu sefer sana döviz gelişi de azalıyor. Anlatabiliyor muyum? Baktığın zaman nette nette sırf hisse senedindeki satış 1 milyar doları bulmuş yılbaşından beri herkes gidiyor. Son kuruşuna kadar satıp çıkıyor. Sen bunları görüyorsun. Bu istatistikler senin önüne geliyor. Buna göre pozisyonunu niye almıyorsun? Da bankada daha fazla sıkıştırıyorsun. Diyor ki ben yaşayayım, geri kalan ölürse ölsün. Böyle bir şey olur mu? Bu tamamen yanlış bir politika. Tamamen yanlış. Yani Türk lirası stratejiler de yanlış. İşte dönüyor tüketici kredilerine. Sanırım onunla da ilgili bir sorunuz olacak.
Evet, ihtiyaç kredileriyle ilgili yüksek faizli bir sınır getirmişti Merkez Bankası 10 Mart'ta ama yani bir süre durdu gibi görüldü fakat Mart sonunda, yani Mart ayının son haftası yine patlamış görünüyor. İhtiyaç kredileri 15 milyar artmış. Yani bu insanlar herhalde bu kadar yüksek faizlerle de olsa çaresizlikten gidip ihtiyaç kredisi alıyorlar.
Evet. Şimdi bakın burada iki tane şey var. Döviz piyasalarına enflasyonu düşürmek için müdahale ettim diyorsun. Peki döviz piyasalarına bu kadar müdahalenin enflasyonu düşürdü mü?
Hayır.
Düşürmedi, artıyor. Doğru mu? İnsanlar fakirleşmeye devam ediyor. Bunun fakirleşmenin en önemli göstergelerinden bir tanesi de sizin de bahsettiğiniz gibi tüketici kredilerinde faizi ne olursa olsun insanlar saldırıyor. Çünkü başka türlü geçinemiyor. Nasıl olacak?
İşte sıkıntı burada başlıyor. Her şeyi kitlemişsin. Her şey karmakarışık olmuş ve faizler de sürekli yükseliyor bakın. 34'lere 34,5'a çıktı ortalama faiz ki o faizlerden kimse kredi kullandırmıyor. Tüketici kredinin faizleri aylık faizi %3. Bileşik faizi 40'ın üzerinde. Kimse kimseyi kandırmasın. Ve insanlar uzun vadede kredi vermiyor ve kredilerinde faizlerini özellikle ticari ve KOBİ kredilerin faizlerini de değişken faizli yapıyor. Ben faizi arttırdığım zaman bugün atıyorum yıllık sana %28'den verdim. Seçimden sonra faizler %40'a çıkarırsam sen 40'tan ödeyeceksin diyorsun. Şimdi nasıl olacak? İnsanlar kilitlendi. Herkes spot krediyle kısa vade kredilere dönüyor. Orada da faizler son derece yüksek. Bu yani Merkez Bankası'nın ilan ettiği ya da BDDK'nın ilan ettiği ortalama faizler kullanılabilir faizler değil. <clears throat> Orada gösteriyorlar taşıt kredileri 20'de 24'te falan değil ya efendim. Değil. Üzgünüm. Normal vatandaş gittiği zaman %3, 3,25 ile taşıt kredisi kullanabiliyor. Eğer çok itibarlı firmaysan da 2,45, 2,55 aralığında kullanıyorsun. Çok itibarlıysan, bankada belli bir blokaj param varsa mevduatta veya başka bir yerde, bunun karşı bir teminatı varsa ancak o zaman sana 2,45, 2,50, 2,55 fiyatı veriyor. 2,89'a çıkıyor. Ama eğer o kadar itibarlı değil de bankayla az çalışmışsan 3,25, 3,50, 3,80'e kadar çıkıyor. Ve tüketici kredilerinde de vade bir yıl üzerine çıkardığı zaman ki şu an onları çıkartmıyorlar. Limitin maksimum 70 bin TL çıkarmışlar. 70 bin TL kredi kullanabiliyorsun. O da vadesi maksimum bir yıl. Onun ötesine vermiyorlar. Orayı da kilitledi. İnsanların gidecek yerini de daraltıyorsun. Bir, enflasyona karşı kendisi koruyamıyorlar. İki, enflasyona karşı alım güçleri düştüğü için ceplerindeki para eridiği için kredi kullanmak zorunda kalıyor. Kredi kartlarına yükleniyor. Hem tüketici kredisi artıyor hem kredi kartları artıyor. Borçlar artıyor. Ya bunun sürdürülebilir tarafı yok. Bunu açık ve net görmeleri gerekiyor. Kısa bir süre sonra insanlar patlama noktasına gelebilir. Yani bu krediler şakır şakır patlar. Bu sefer de şunu çıkacaklar. İşte daha önce 2020'de yapmışlardı. Daha sonra da bir süre devam ettirdiler. Batmayı yasakladık diyecekler. Yani birden ödeyemiyorsan, 3 kez üst üste kredi taksini ödeyemiyorsa diyecek ki 6 ay bir idari takipte tut, ondan sonra bakarız diyecek. Sonra bir 6 ay daha uzatacak. Banka bunu nasıl çevirecek? Bu sefer bankada likidite problemi çıkmaya başlayacak. Kredi kalitesi düşecek bataklardan dolayı. Maalesef çok ciddi bir ekonomi karmaşa içerisinde fakirleşme devam edecek, hiperenflasyona seçim sonrası hazır olmak gerekiyor. Yani çarşı pazar karışmış durumda şu an.
Diyelim bugün de noktayı böyle koyalım. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere, hoşçakalın.